Geliyoruz. Yine neredeyiz? Malta'nın Rainforest Cafe'sindeyiz.
Karşısında da yine Planet Hollywood var.
Planet Hollywood mu?
Doğan'ın yılan arkadaşı.
Evet.
Oğlum.
Doğa yine Rainforest Cafe'deyiz.
Aa, burası kapalı.
Aa, kapalı mı?
Bazen bu taraf kapalı oluyor. İkinci kapı.
Aa, evet. Dışından da böyle bir yer. Birkaç ülkede olan bir kafe.
Evet, musun?
Çocuklar için yapılmış, çok güzel.
Aa.
Her şey çok güzel burada. Konuşan bir ağaç var. Oyuncaklar. Bu ağaç konuşuyor. Hello. Hadi konuşsana. Hadi konuş. Yavrum, sevindin mi sen?
O konuştuğu zaman içerideki hayvanlar da hareket ediyorlar.
Hadi bakalım, evet. İçeride hayvanlar hareket ediyor. Meyvelerle süslü bir ağaç. Kendinizi junglada hissedersiniz. Afrika. Hediyeler. Hadi bir şeyler söyle. Konuşan ağaç. Böyle işte yılanlar. Sarmaşıkların içinden
Hi, folks. My name is Tracy Tree.
konuşuyor şu anda.
Look at all those fish. Ask about taking an educational tour of our rainforest so you can learn fun and interesting facts.
Wow.
And if you watch the sky closely, you may even see a shooting star go by. Come join us, have fun, and learn all about my friends and home.
Evet. Yılanlar. Dolanmışlar. Piton. Oy, korkunç. Bizimkiler gitti. Onları yakalayayım. Hoş geldiniz Rainforest Cafe'ye. Çok güzel, sıcak bir ortam burası. Çok çok güzel. Çocuklar için muhteşem. Afrika'nın göbeğinde gibi hissedersiniz. Burada da akvaryumu var. Çok güzel. Çok çok çok. Malta'ya gelirseniz mutlaka çocuğunuz veya yalnız gelebilirsiniz. Çok eğlenceli.
Çeşit çeşit balıklar. Huzur. Oo, şu anda canlanıyor hayvanlar burada. Wow, nerede bizim Doğa? Fil. Bakar mısınız? Gerçek bir fil ve yavrusu. Karanlık tabii, göremiyorsunuz. Anne fil ve yavru fil. Yavrusu da burada. Bakar mısınız gözüne? Ay ne kadar canlı, ne kadar canlı. Fil hala devam ediyor. Ay üstüme geliyor. <laughs> Merhaba fil. Biz yine buradayız. Yine ziyaretinize geldik. Küçük yavru fil. Tavan komple sarmaşıkla dolu. Ve aralarında yine bir piton. Hey, korkunç. Altında da bizim Doğa. Bebeğim, yılan arkadaşının yanına mı geldin sen? Nereye geldin bir tanem sen? Aman aman aman, danslar ediyor. Doğa çok seviyor yılan arkadaşını.
Her zamanki gibi boyama kitabı
Ve buraya. Evet, buraya gelince de çocuklar için eğlenebilsinler diye boyama kitabı veriyorlar.
ve menüsü, çocuk menüsü.
Kalemleri. Çocuk menüsü burada.
Bunu elbette. Ve kalemler yenilenmiş, tek tek değil, paket halinde kalem.
Oo. Kalemler veriyorlar. Çocuklar burayı çok çok seviyor.
Tabii ki açarım anneciğim.
Doğacığım merhaba dedin mi yılan arkadaşın? Neden bir tane?
Pizza.
Neden? Bakar mısın? Tam senin üstünde. Aman Allah'ım. Ah nasıl bakıyor bize. Korkunç bir piton. Nasıl sarılmış, nasıl sarılmış. Ay ben bakınca bile korkuyorum anneanneciğim.
Ama ben korkmuyorum.
Oo, ben çok korkuyorum bir tane. Bakar mısın? Papağan da bize bakıyor orada.
Ama bana bakmıyor çünkü o benim yılan arkadaşım.
Senin arkadaşın mı? Bak bak bak, seni tanıyor değil mi?
Beni tanıyor.
Sen her zaman buradasın. Çünkü Doğa burasının sürekli müşterisi Malta'ya geldikçe.
Çan. Çan.
Papağanlar, sarmaşıklar. Ay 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 çok güzel, çok güzel. Tavsiye ederim gerçekten. Sadece çocuklar için değil. Burada bir goril. Tabii canlanıyorlar. Şu anda duruyor. on beş dakika arayla canlanıyorlar. Ve o zaman sesler çıkarıyorlar. Oo, baktı bize. Kafasını eğitti. Oo, korkunç. Ay burada da yılanlar var. Bakar mısınız? Çocuklar. Ailenizle Malta'ya gelirseniz mutlaka Rainforest Cafe'ye gelin. Burada da bir kaplan bize bakıyor. Wow, merhaba kaplan. Yanında diğer arkadaşı var. Hemen masalar yanlarında. Burada bir tane daha baba kaplan. Oo, anne herhalde. Çok büyük. Ay salamandra mı? Nesin sen orada? Üstüme atlayacak gibi. Ay çok korktum. O kadar gerçekçi ki ben bile korkuyorum. Her taraf dolu. Sarmaşıklar. Kendiniz Afrika'da. Ay burada da siyah bir panter var. Çok siyah görünmüyor. Panter. Bakar mısınız? Gözleri parlıyor. Servisi çok güzel. Hemen geliyor. Çok ilgililer. Burada bir papağan var. Yine fillerin yanına geldik. Büyük bir fil.
Yağmur ormanlarında gibi hissedersiniz kendinizi. Bizim doğada oturmuş tam yılanın altında. Ben ne kadar korkuyorum o kadar korkmuyor, oturuyor orada. Aa, inanamıyorum, bakamıyorum bile çekim yaparken. Ay çok korkunçsun sen ya.
Anneanne ben bunu yemek istiyorum.
Bir tane. Na, nasıl bebeğim?
Ben bunu yemek istiyorum anneanne.
Önce
Tamam önce.
Anneanne ben bunu yemek istiyorum.
Şimdi önce yemeğini yersin, sonra da çikolatanı olur mu?
söyleyebilir miyim?
Olur mu bir tane?
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Tamam. Tamam ama bak çıkarız buradan, öyle yapma.
Anneanne gelsin buraya.
Bebeğim. Sen çok akıllı bir kızsın.
Anneannesini yanına istiyormuş. Anneannesini yanına istiyormuş.
Tamam ben geliyorum. Orada bir şey var anneciğim. Dikkat et, orada bir dökmüş yoksa. Ay yılan arkadaşım.
Yakalayamadım. İyi, yakalayamadım seni.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Eh, yılan arkadaşım uzanmaya çalışıyorum anneanneciğim.
Bebeğim. Öyle mi yavrum?
Evet anneanne.
Ben çok korkuyorum ama ondan. Sen korkmuyor musun? Ay benim minik kuşum. Bak kitaplarını gösterebilir miyiz?
Anneanne ben bunu yemek istiyorum.
Ama önce yemek yiyelim, ondan sonra çikolata. Çikolatalarımız da çok güzel.
Anneanne balığı gösterir misin bana? Balıkları balığı göster.
Paskalya'ya yakın olduğu için her yerde tavşan çikolatalar satılıyor. Değil mi yavrum? Her yerde tav...
Anneanne balıkları bana gösterir misin?
Balıkları mı? Ama sen çoraplarını pat.
Bak bu, bu yapışmış.
Hey, yılana bakar mısın? Tam üzerimde. Ay olamaz. Çok büyük, sanki bizi yutacak gibi. Vallahi ben çok korkuyorum. Bir tanem ne yapıyorsun sen?
Pat pat.
Korkmuyor musun sen ondan?
Hı hı.
Hı hı, korkuyor musun?
Pat. Hı hı hı. Pat pat.
Oo, oturur musun bir tanem?
Pat pat.
Bak burada da menülerimiz var.
Değişmiş menü.
Öyle mi?
Anneanne ben bunu yemek istiyorum.
Menü değişmiş, iki ay önce farklıydı.
Bunu koparın bakalım.
Şimdi farklı tabii.
Koparın bakalım bunu.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır, bak abi kızıyor. Diyor ki önce yılan arkadaşın yemek yemeni istiyor.
Malta'da. E gördün mü?
Ardından çikolata. Tamam mı?
Ama ben bunu koparmak istiyorum, yemek istiyorum.
Bu küçük adada o kadar çok yapılacak şey var. Gözülecek, görülecek, gezilecek yer var ki.
Hayır. Önce yemek. O zaman sana bir sürprizim var.
Mutlaka burayı tavsiye ederim.
Seni dinley beni dinleyebilir